Allah deyip döndüm yine, dönerim eline yine. Seven yanar sevdiğine, aşık yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül
Evet. Değerli takipçilerimiz, yine bir videoda birlikteyiz. Ee, az önce hemen Cin Mescidi'nin anlatımını yapmıştık. Hemen nerede kalmıştı Cin Mescidi? Çok yakınındayız. Karşıda görüküyor. Evet. Hemen Cin Mescidi şurasıydı. Burada anlatmıştık. Dediğim gibi Cennetil Mualla'dan bahsetmiştim. Hemen şu binaların arkasında devam ediyor diye. Bakın, Hazreti Hatice Validemizin kabri hemen şu kısımdaydı. Ve yolun bu tarafından Cennetil Mualla devam ediyordu. Evet, buraya kadar geliyor. Şu anda hemen görüyorsunuz, cenaze araçları da burada. Ee, burada Cennetil Mualla'nın ana giriş kapısı var. Hemen onun yanı başındayız. Buraya kadar geliyor. Şu anda Cennetil Mualla'nın Harem-i Şerif'e doğru olan kısmının hemen yanı başından geçiyoruz. Ee, ve buradan inşallah ileriye doğru devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evin olduğu kısma doğru gidiyoruz. Hemen solumuzda Secere Mescidi, yani ee, müşriklerin Efendimiz'den bir keramet, bir mucize göstermesini istediğinde e, ağacı yanına çağırıp ağacın dallarıyla, budaklarıyla, kökleriyle yanına geldiği, fakat yine de müşriklerin sen ne büyük büyücüsün dediği e, o ağacın bulunduğu yere ithafen yapılmış Secere Mescidi ve hemen karşıda Raiya Mescidi, yani e, Sancak Mescidi. Mekke-i Mükerreme'nin fethinde e, dikilen sancağa ithafen yapılmış mescit. Evet, burası iki tane mescit karşılıklı ve hemen karşısında e, dediğim gibi Cennetil Mualla. Ve biz devam ediyoruz böyle. Buradan da Harem-i Şerif'e doğru yola çıktık. Gidiyoruz.
Döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım, susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Dönüyor Mevlana gibi, bulmanın yoktur gibi, rahmetten alma gibi, aşk yanar döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım, susmayan bülbül olayım. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım, susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne. Yakın yanıp kül olayım, yollarında gül olayım, susmayan bülbül olayım, bülbül öter döne döne.